Evet değerli arkadaşlarım, bu dersimizde kesirleri sayı doğrusunda bir gösterme işlemini ele alalım. Basit kesirler sayı doğrusunda sıfır ile bir arasında gösterilir. Hatırlayın, birim kesri gösterirken ele almıştık biraz. Basit kesir sayı doğrusunda gösterilirken sıfır ile bir arasını kesrin paydası kadar parçaya ayırıp sıfırdan sonra pay kadar ilerliyoruz. He, o zaman şimdi bakın. iki bölü üçü göstereceksem madem sıfır ile bir arasında bir değerdi bu. Bak ne yapıyorum? üç eşit parçaya ayırıyorum. Ayırdım. Buradan neydi? Pay kadar ilerlenir. iki dediği için bir, iki. Demek ki arkadaşlar iki bölü üç dediğimiz yer burasıymış. Anlaşıldı değil mi? Ne yaptık? üç parçaya ayırdık. Bakın şöyle payda da üç vardı. bir, iki, üç parçaya ayırdım. Ne yaptım? iki defa ilerledim. Güzel. Tam sayılı kesirleri sayı doğrusunda gösterirken, bakın tam sayı kesirler sayı doğrusunda gösterilirken önce tam kısım kadar sıfırdan ilerlenir. Sonra tam kısım ve bir fazlası kesrin paydası kadar parçaya ayrılıp pay kadar ilerlenir. Ne demek istiyor? Şunu demek istiyor. Burada üç var ya diyor. üçü al buraya diyor. Sonra burasında dört yaz. Bir fazlası kadar. Arayı ise paydada ne var? beş. beş parça ayır. Şöyle iki, üç, dört, beş parçaya ayırdım. Sonra ne diyor? Pay kadar ilerle. bir, iki. Yani şurası arkadaşlar ne olacak? üç tam iki bölü beş olacak diyoruz. Buradaki arkadaşlar olay anlaşılmıştır umarım. Bileşik kesirleri sayı doğrusunda gösterirken kesri önce tam sayılı kesire çevirin. sekiz bölü üçü hemen çevirelim. sekizi üçe böldüm ikiye, kalan iki. Bu neydi? Tam kısımdı. iki tam. Burası neydi arkadaşlar? Kalan kısım neydi? Pay. Bölen neydi? Payda. iki ile üç arasında olacak sevgili arkadaşlar. Payda da üç olduğu için üç eşit parçaya böldüm. Pay kısmında iki olduğu için iki defa ilerliyorum. bir, iki. Tam burası ne oldu bakın? sekiz bölü üç diyoruz. Şimdi geldik bir doğal sayı ile bir bileşik kesri karşılaştırma. Şimdi bir doğal sayı ile bir bileşik kesri karşılaştırdığımızda öncelikle bileşik kesri tam sayılı kesre çeviriyoruz. Eğer tam kısımlar verilen doğal sayıdan büyük ise arkadaşlar tam sayılı kesir daha büyüktür. Eğer doğal sayı tam kısmından büyük ise o zaman arkadaşlar doğal sayı daha büyüktür diyoruz. Şimdi bunu örnekleriyle pekiştirelim hemen.
Şimdi yedi ile on yedi bölü üçü karşılaştıracağız. on yedi bölü üçü öncelikle tam sayıya çeviriyoruz beş defa. Kalan iki. Bakın ben hemen yazdım. beş tam. beş tam. Burası neydi? Pay. iki bölü üç. Burası yedi. Şimdi değerli arkadaşlar bakın. Tam sayılı kısım beş. Doğal sayımız yedi. Demek ki yedi beş tam iki bölü üçten büyüktür arkadaşlar. Buraya dikkat ediyoruz. Şimdi geldik buraya. Aşağıdaki doğal sayılarla kesirleri karşılaştırıp ne yapacağız arkadaşlar? Büyüktür, küçüktür, eşittir'i bir ele alacağız. Şimdi buraya bakıyoruz. yirmi üç bölü beş. yirmi üç bölü beş arkadaşlar nedir? yirmi üç bölü beş dört tam kalan üç. Burası arkadaşlar dört tam. Şöyle üç yazalım. üç bölü beş. Şimdi dört tam üç bölü beş. Peki dört tam diyor. Burada iki var. Demek ki burası ne olacak bakın? Büyüktür. Dikkat. on sekiz bölü on ne yapar? Burası hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. bir tam sekiz bölü ondur değil mi? O da nedir? birden büyüktür sevgili arkadaşlar. Şimdi ikisi birbirine eşit ama bunun ne var arkadaşlar? Dikkat edin. bir ile bir birbirine eşit ama bunun fazlalık sekiz bölü onu var. Yani şöyle düşünün. bir artı sekiz bölü on bu. Diğer taraf bir. Tabii ki büyük olacak. Neden? Burada fazla bir kısım var. Geldik on beş bölü dörde. on beş bölü dörde hemen aldık. üç defa kalan üç. Burası nedir arkadaşlar? üç tam üç bölü dört. üç tam üç bölü dört. Burası ne? altı. Burası üç. Tam sayılı kısımda doğal sayıyı karşılaştırdığımız zaman altı daha büyük. O zaman buraya küçüktür işaretini koyuyoruz. Geldik buraya. on beş bölü dörde bakıyorum. on beş bölü dört neydi? Az önce bulmuştuk. üç tam üç bölü dört. Arkadaşlar buradaki kesir kısımlarını görmezden geldik önce. iki ile üçü karşılaştırdığımız zaman hangisi büyük? üç. Demek ki o zaman direkt buraya arkadaşlar küçüktür işaretini koymayı unutmuyoruz. Buralar önemli. Bakın buralar önemli değerli arkadaşlarım. Hangisi gelebilir diyor. Şimdi ben bunu bileşik kesire çevirdiğim zaman ne olacak? iki çarpı yedi artı üç bölü yedi. iki kere yedi on dört. Ne yaptı bakın? on yedi bölü yedi. Şimdi on yedi bölü yedi yazdık buraya. Şu kısmı on yedi bölü yedi yazdık. Büyüktür olacaksa buraya ne gelebilir? on altı bölü yedi gelebilir. on yedi bölü yedi gelemez. Eşittir olur. on sekiz bölü yedi ve on dokuz bölü yedi geldiği zaman da küçüktür olması gerekirdi. Peki gelelim uygulama bölümüne. Uygulama bölümünü ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Önce durdurup kendiniz çözmeye çalışın. Sonra bizle beraber devam edin. Unutmayın. Aşağıdaki kesirlerden hangisi üçten küçüktür? üçten küçük olacak. Şimdi buraya arkadaşlar tam sayılı kesire çevirdiğimiz zaman ne oldu? üç tam bir bölü üç. Burası ne oldu bakın? üç tam bir bölü iki. Burası on dördü beşe böldüm iki defa. iki tam dört bölü beş. Burası ne oldu bakın? on yediyi beşe böldüm üç defa. üç tam iki bölü beş. Bunların detaylarını az önce göstermiştik. Doğru mu? Şimdi üçten küçüktür diyor. C şıkkı arkadaşlar ne olur? üçten küçüktür. Diğerleri ise üçten büyüktür. Neden? Tam sayılı kısımları üç ve artı bir kesir ifadesi var. Doğru mu? Güzel. Hangisi yazılamaz diyor. Bu tür şeylerde bakıyorum. He, küçük olan tarafta şıkların en büyüğüne bir gideyim bakayım. on üçü koyduğumuz zaman yazılabilir mi? on üç bölü üçü yazdığımız zaman arkadaşlar dört kalan bir. Yani burası dört tam bir bölü üç oluyor. Şimdi buraya yazamazsınız. Yazdığınız zaman ne oluyor arkadaşlar? Aradaki işaretin küçüktür olması lazım. Neden? dört tam bir bölü üç kesri dörtten büyüktür de ondan. Onun için D şıkkı yazılamaz diyoruz. Geldik buraya. Hangisi doğrudur diyor sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım. Şöyle biraz yukarı doğru çıkaralım. Şimdi burada arkadaşlar üç büyüktür diyor on dört bölü sekiz. on dört bölü sekizi, on dört bölü sekizi tam sayılı kesre çevirdiğiniz zaman ne yapar? iki tam, pardon, bir tam altı bölü sekiz. Doğru mu? Burayı çevirelim. yirmi üçte altı üç defa. üç tam ne yaptı? on sekiz, beş bölü altı yaptı. on biri üçe böldüm üç defa. üç tam iki bölü üç yaptı. on üçü ikiye böldüm. altı tam bir bölü iki yaptı. Şimdi hangisi doğrudur? Gelin beraber bakalım. üç büyüktür bir tam altı bölü sekizden. Evet doğru. beş küçüktür demiş. Olmaz. Burası üç tam, burası beş. Küçüktür olmaz. Hatalı. beş büyüktür demiş. Evet bu da doğru sevgili arkadaşlar. Buraya bakalım. altı tam bir bölü ikiden küçüktür. Bakın yedi tam altı tam. Bu da yanlış. Şimdi arkadaşlar şöyle iki tane doğrumuz var. Cevap şıkkına baktığınız zaman sevgili arkadaşlar cevap anahtarının D şıkkı olduğunu göreceksiniz. Cevap anahtarını da cevap anahtarı kontrolünü yaptığınız zaman. Çünkü ne dedik? Bu basılırken değişiyor olacak arkadaşlar. Burayı da şöyle hemen şöyle yapalım. yirmi beş bölü sekiz olması gerekiyordu. Düzeltme olarak şöyle biz bunu hemen sevgili arkadaşlar kitabımızda düzeltiyor olacağız. İşte çözülerek gelen kitabın faydası arkadaşlar. Siz hata görmeyeceksiniz kitapta. Biz tek tek ele alıyoruz. Ha, çözerken de tek tük hata yapmışsak artık affola diyoruz onun için. Şimdi yedi bölü iki arkadaşlar tam sayılı kesire çevirdiğimiz zaman üç tam bir bölü iki, artık nasıl kesil, e, tam sayılı kesire çevirdiğimizi öğrendik. Onun için hepsini tek tek yapmamıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar dört büyüktür üç tam bir bölü ikiden, evet doğru. iki tam, aa, burası basit kesir, bir bile değil. O zaman bu yanlış. Burası bir bile değil. Buraya geldim. beş bölü üç, beş bölü üç nedir? bir tam iki bölü üçtür. Büyüktür iki demiş. Yok artık. Olmaz değil mi? bir burası iki, burası bir. Olmaz böyle bir şey. Buraya geldim. on üç bölü yedi nedir? bir tam altı bölü yedi. Küçüktür iki. Evet doğru bakın. Tam sayılı kısım iki, tam sayılı kısım bir. Burası doğru diyoruz. Yukarıdaki karşılaştırmalardan iki tanesi doğrudur diyoruz. Geldik buraya.
Noktalı yerlere sırasıyla gelecek semboller aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi otuz altı bölü dört ne yapar? dokuz yapar. Direkt eşittir zaten. Burada bir sıkıntı yok. otuz bir bölü beş. otuz bir bölü beş. Tekrardan hadi yapmış olalım bunu. altı defa kalan bir. Ne olacak burası? altı tam bir bölü beş. Burası bakın altı tam bir bölü beş. altı tam beşten nedir? Büyüktür. on üç bölü dörde geldik. on üç bölü dörde onu da hadi yapalım. Kaç defa? üç defa. Arkadaşlar kalan bir. Diyorum ki burası üç tam bir bölü dört. üç tam diyor, dört tam diyor. Burası ne olacak? Küçüktür. Bakıyoruz hemen. Eşittir, büyüktür, küçüktür nerede var? Eşittir, büyüktür, küçüktür. C şıkkında var diyoruz. Ve geldik buraya. Hangisi yazılamaz? on sekiz bölü yediyi ele aldığımız zaman arkadaşlar nedir burası? iki tam dört bölü yedi. Burası nedir sevgili arkadaşlar? altı tam iki bölü üç. Demek ki buraya yazılacak sayı iki ile altı arasındaki doğal sayılar olacak. Yani üç, dört ve beş yazılabilir ama yedi yazılamaz diyoruz. Hangisi yazılamaz diyor. Şimdi arkadaşlar üç ile beş aralığında olması gerekiyor. Bunu tam sayılı kısma çevirdiğimiz zaman, tam sayılı kesre çevirdiğimiz zaman daha doğrusu üç tam üç bölü dört. Burası ne oldu bakın? üç tam iki bölü üç. Burayı çevirelim. Neydi? iki tam beş bölü altı. Burayı çevirelim. üç tam dört bölü beş oldu. Doğru mu? Bakın üç tamlı kısımlar yerleştirilebilir ama iki tamlı kısmı buraya yazamayız sevgili arkadaşlar. Evet, ne yaptık arkadaşlar? Bileşik kesir ve tam sayılı kesirlerle doğal sayı kesirlerinin karşılaştırılmasını ele aldık. Bir sonraki video dersimizde görüşmek üzere.